Lan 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 lan.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Oğlum adam kasiyeri cuk cukluyor.
Bak sikerim ben hani. Lan.
Oğlum.
Bak.
Aa!
Ananı sikeyim. Arışın abi.
Bat vuruyor. Bat nasıl vuruyor öyle? Bat insafsız gibi vuruyor. Kars orada atak yaptı. Bat. Bat. Uy. Marketin önünde. Naci marketin önünde kapışıyorlar. Zınk.
Sine.
Aa. Ben niye bu kadar yanaştım ya?
Tamam tamam yeter. Lan.
Bat. Bahtına.
Erşen abi.
Bat gitti.
Sen kime konuşuyorsun lan? Ah.
Şunu getirsene, bir tane daha araba var mı?
Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik, üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemezsin.
Aa.
Adamın götünden kan alırlar Kamil kan.
Hayır.
Yap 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 yap. Çok iyisin. Aa aa aa.
Selamünaleyküm.
Dur dur dur. İyi misin?
Oğlum.
İşe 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 işe. Çabuk su dök su dök.
Dur dur bak bak dur yanaşma bir. Bak bir sektim.
Ananı sikeyim. Allah! Allah! Allah!
1080 olabilir. Şahıs araçta yaralı bir şekilde bir yerde.
Ne oldu ya, kızgınsın galiba. Yazın arabaya bak. <laughs> Bu yarış tek parça gelebilen yoksa.
Şöyle bir benzin atacak içine.
Okey devam et.
Bizim candan daha iyi vurdu.
Abi. Lütfen önünüze bakın lütfen.
Hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Sorun yok değil mi? İyisiniz.
Yok yok iyiyim.
Kusura bakmayın, özür dileriz ya. Yani gerek olmadı. <laughs> Hoşçakalın.
Aynen.
Arkadaşlar denize karşı hiçbir görüşüm yok. Bilginiz olsun, alçalacağım.
Tamam, alçak uçuş yap, görüş almaya çalış Duygu. Teknenin rengi neydi? Beyaz. Mavi beyaz gibi miydi?
Abi suya girmem umarım.
Biz doğu bölgesini mi tarayalım? Sen de çek drone'u.
Dur şu adalardan.
Mike'ım yok.
<gasps>
Tamam, Behzat seni bekleyecek, ben ona bir mic vereceğim.
Evet, çok güzel. Suya düştüm herhangi bir görüşüm olmadığı için. Çık çık çık.
Ben mic almaya yanınıza mı geleyim?
Çok kötü, çok kötü, çok kötü dedim. Değil yani.
Sağındayım.
Anlaşıldı. Ben bir telsiz dışı çıkıyorum.
Küçük bir 10-50 geçirdim. Devam edin, yetişmeye çalışacağım. O dubadan da öyle bir şey yapmazsın abi ya.
Dur bakayım, bekle.
Dur lan dur dur.
Buradan aşağı paraşüt atlanır mı abi?
Lan bankarcı gidiyor.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor abi?
Oğlum bankarcı sende değil mi?
Ben değil, nasıl gidebilir abi? İçinde kimse yoktu onun. Dur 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 dur.
Atla çabuk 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 oğlum. <laughs>
Nasıl? Bomboş abi içi. <laughs> Dur abi önünde dur. Hangi şerefsiz bu? Ne abi?
Bu ne amına koyayım ya?
Dur bakayım yanında, dur bakayım ya. Otomatik şey aldı herhalde.
Yo yo yo, adam baksana içinden amına koyayım.
Şaka yapmıyorsun değil mi Berfin? Hani benim eğlenmiyorsun değil mi benimle?
Yapmıyorum. Hayır. İşim gücüm yok. Oturdum burada seninle mi eğleneyim?
İşte işin gücün yok. O yüzden belki eğlenmek istersin benimle.
Cidden bu cümleyi kurdun mu? Güldüğüme bakma sinirliyim şu anda.
Hayır kurmadım. Yok gül gül diye.
Gül diye. Peki.
<laughs>
Sorular çok basit.
Hop.
Ah.
İyi misin?
Ah. Ha iyiyim.
Ah.
200'lü arabadan fırladım, iyiyim ha.
Ne öyle gidersen öyle olur tabii.
Sen şey hallet, ben götüreyim abimi.
Tamam. Tamam. Geçmiş olsun.
Feyyaz. Feyyaz.
Feyyaz.
Feyyaz kim? O da mı araçtaydı?
Feyyaz.
Feyyaz da mı araçtaydı? Ona göre arayalım. Aha diyor ama.
Feyyaz orada, tamam geliyor.
Ah.
Ha?
Ne? Bırak lan lan lan.
<laughs> Ne bileyim abi, kötü olduğunu zannettim.
Sen bu arabayla boşa uğraşıyorsun ha. Benim atalarım ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Eşeğe altın semer vursan da eşek gene aynı eşek.
Eşek olan senin de var araban bu arada, haberin olsun. Nasıl ya?
Gelecek, onu bekleyeceğim. Yani arananlarda bir tek o kaldı.
Bulamadılar mı daha?
Yok, ben de teslim oldum zaten. 3 kişiydik. İkimiz buradayız.
Üçüncü kim?
Sen.
Siktir lan. Ben gidiyorum.
<laughs> Dur dur.
Bu bana seker, ben gidiyorum.
Gel. Oğlum senin adını verdim. Maddiysen ne aldığımı söyledim.
Orospu çocuğu.
Farklı bir tarz. Evet tanıyorum seni. Oho, Mert öldürdüm.
Anam. Kusura bakma Kamil abi.
Kaç ananı sikim kaç. Mert'i öldürdüm.
Mert ben durdum öldüm.
Mert'i öldürdüm çünkü bak.
Arabanın arkasında püsküt püsküt tıkınıyor orada, bir şeyler tıkıştırıyor.
Ayıp değil mi ayıp?
Oha, neden sana atamadım?
Hadi gidelim. Hadi şehre gidelim.
Ah Melek Hanım iyi misiniz? Melek Hanım. Melek Hanım. Yanlış
Ay değilim artık.
Gelin buyurun Melek Hanım buyurun.
Bizim yolda çikolata gösterirsin.